Gerçekten inanamıyorum burada olduğumuza. Çok güzel bir şey burada olmak. <laughs> Ay hadi çok güzel. Bu piknik çok güzel olacak çocuklar. Ah, keşke sen de bize yardım etsen. Ah, hadi biz itelim. Eh, al kafam. Ay tamam. Dörtlü güç. Ya. Ee, kutuyu getirdik. Şimdi ne yapalım? Benim karnım kazınmaya başladı. Ve benim de. Benim de birazcık kazındı işte. O zaman yemekleri serelim. Ee, şey... Ne? Aa, herkes getireceği şeyleri getirdi mi? Ben getirdim ve ben de. Şey, ben masayı unuttum. Ne? Özür dilerim ama annem izin vermedi. İnanamıyorum. Şimdi yani yerde mi yiyeceğiz? Başka çaremiz mi var? Heh, aa, bu sesler de ne böyle? Yan tarafta okul var, bilmiyor musunuz? Herhalde İstiklal Marşı'nı okuyorlar. Bugün cuma. Ah, düştüm. Ee, sanırım İstiklal Marşı okununca birazcık durmamız gerekiyor. Hayır ya, biraz sonra biter. Ya hadi oyalanmayalım, serelim. Masaya getirmemiş bir de seviniyor. Aynen. Ee, şey, ben sana kızgın değilim. Gerçekten mi? Ee, şey. Hadi çocuklar. Hadi gidelim bari. Hmm. Nerede kaldı bunlar? Gelirler şimdi. Geldik bile. Ve ben de geldim. Ay hadi yiyelim ya. Ben açıktım. Ah, öleceğim. Ay düştüm. Aynen, hadi başlayalım. Ay. Ah, doymaktan doydum. Bu da ne öyle? Ben de doydum. Ben de doydum. Aa, bakın kurabiyeler kalmış. Ama o kurabiyelerin içinde üç tane kurabiye var. Allah. Aa, kimse yemeyecek mi yani? Ben yemek istemiyorum. Kurabiyeye alerjim var. Kurabiyeye alerji olanı da ilk defa görüyorum. Neyse hadi açalım, üçümüz yiyelim bari. Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Ay alamadım. Ha, dökelim şöyle. Ben şunu alayım. Ben şunu alacağım.
Ah, çok güzel tatları var. Ben şunu çöpe atıp geliyorum. Tamam mı? Tamam. Yemekten başka yaptıkları bir şey yok. İşte koydum. Biraz çabuk yiyin de hemen oyuna başlayalım. <clears throat> Ay, ay çok yoruldum. Ee, o zaman biz de şunu konuşalım. Ee, yemek yerken. Ee, oyun ne oynayacağız? Bence bilemece oynayalım. Hayır. Hmm, oturalım. Mm-mm. Ben valla oturacağım, sizi bilmem. Hmm, hmm, ben oturmak istemiyorum. Ben oturmak istiyorum. Kanki. Ama ne yapayım kanki, ben oturmak istiyorum. Yorulmak istemiyorum ben. Heh. Küstüm. Küsme kanki. Bunun için küsülmez Burak. Hmm. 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 Ben yiyeceğimi şuraya alacağım. Hmm. Hmm. Ben de o zaman oturmayacağım. Ya hayır ya, sen otur. Şaka yaptım. Şaka şaka. Bunu söyleyeyim. Çabuk bitirin biraz. Bitti işte, sakin ol. Ee, peki nereye oturacağız Bonnie? Ben bir sandalye getirdim. Dur getireyim. Ama bir tane olduğu için sen oturamayabilirsin. İşte burada. Bu çok güzel bir sandalye ve benim. Biliyor muydun, annem aldı. Aa, anladım. Ben buraya oturacağım. Ben o zaman senin yanına gideceğim şuraya. Biz ne yapalım Burak? Hiçbir fikrim yok. Hmm. İlk önce bir şunu sepete atalım en iyisi. İşte al. Dikkatli ol. Tamam, özür dilerim. Ay. Neyse. Ha, kartallar var, kaç. Onlar bizi göremez ki. Ha, anladım. <laughs> Evet, çok komiktim değil mi? Şu anda daha komiksin. <laughs> Hey, sen neden ters dönmüştüm? Aa, tamam anladım. Ne yapayım? Biz kurbağaların başı dönebiliyor. <clears throat> Benim de dönebiliyor. Ve benim de. Ha, benim de. Siz oradan karışmasanız da.
Gülme sen de. Sesin o kadar inceldi ki gülünmeyecek gibi değil. <laughs> Özür dilerim. Bunlar da ne böyle? Bak işte dedim sana. Kartallar var. Ee, bir şey olmaz ya. Her zaman ses gelecek. Bir şey olmaz. Hadi gel biz gidelim. Bir şeyler yapalım. Of tamam. La la la. Evet, ne yapacağız onu söyle bakalım. Bence ağacı tırmanalım. En güzeli o. Hmm, hmm. Ağaçlar çok uzak. Baksana tam neredeler. Bakayım. Bak gördün mü? Tam orada ağaç var. Aman çok uzak değilmiş. Hadi gel. <laughs> Sen bir kurbağasın. Bunları sevmen gerek senin. Ama ben sevmiyorum. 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 <sighs> Hadi gel, yine de ben gideceğim. <laughs> Bak, çimler çok güzel. Ay, çok az kaldı. <laughs> İşte geldik. Bence buraya tırmanalım. Çok güzel bir yer. Aa, orman görmeyeli uzun zaman olmuş. İyi misin Burak? Sanırım geberdim. Emin misin? Yoksa ben de atlayacağım. Geberdim. Tamam, atlıyorum. Hayya. Oh, beynim. Ah, hadi çıkalım şuraya işte. Ah, ah. Ah, tamam. Seni hiç bu kadar hızlı görmemiştim. Ben biraz daha üstlere çıkacağım. Ay, daha fazla çıkamıyorum. Ay. Hayya. İşte geldim. Aman anladık, ben de bir deneyeyim. Ama ben daha dik yerlere çıkacağım. Anladın mı? Ay peki tamam. Ya. Ya. Bu hiç bitmeyecek galiba. Ya. Zıplayarak gitmek çok zor. Gerçekten çok yoruldum. Bence kızların yanına gidelim. Belki bir şeyler yapıyorlardır. Bilmem ki, birazcık burada duralım bence. İyi tamam, konuşalım bari. Ee, ne yapalım? Bir fikrim olsaydı söylerdim. Of ya. Beni seviyor musun sen? Sence? Bence sevmiyorsun. Buraklarla gitmeliydim. Ay.
Ah, gerçekten mi? Sen nasıl? Of bırak, of of of, biraz duralım diyorsun. Aa, merhaba. Bunny beni sevmiyormuş. Lütfen beni de yanınıza alın. Bence bugünlük bu kadar yeter. Yarın da gideriz. Ne oluyor sana Bunny? Kendini bir şey zannetme. Ben sizden daha zenginim, anladınız mı? Ona bakarsan biz de senden daha iyiyiz. Çünkü biz gerçek bir minişiz. Ama nasıl? Gerçek bir minişin L P S, L P S'i olur bak. Gördün mü? Ve benim de var. Ay, gösteremedim. İşte burada. Ve benim de var. Nerede benimki? Benimki nerede? Buradaymış. Çok güzel bir L P S'm var. Pembe hem de. <laughs> Ama arkandan. Bak senin L P S'en yok. Hem de sen Doktor Ötgel'den çıktın. Doktor Ötgelci seni. Özür dilerim. Bizden özür dileme. Tam olarak kabuktan özür dile. Aynen. Özür dilerim kabuk. Şey... <laughs> Ay, özrün affedildi. Gerçekten mi? Hı hı. Küçük bir şey için sana küsemezdim. Aa, teşekkür ederim kabuk. Ay, biz de gelelim bari ya. Sarılaşalım. O neydi şimdi? Bilmem, sarılaşalım. Kankamın neden bir beyni yok? Şşt, sus bakayım sen. Tamam, bence bu kadar yeter. Aynen, yeterli. O zaman hadi gidelim şu sandalyeyi alıp. Aslında benim bir fikrim var çocuklar. Nedir o? Birazcık uzaklaşalım. Aynen. Evet, fikrin nedir? Benim fikrim sandalyeyi burada bırakmak. Ama ama neden? Evet, neden? Başka minişler bunlara bakabilir, yani daha güzel olur. Sen gittikçe iyiye gidiyorsun Bonnie. En yakın arkadaşım olduğun için çok şanslıyım. Ben de pek şanslı değilim. Neden? En yakın arkadaşım bir maslı köpek ve çok yavaş koşuyor. Aman boş ver. Sen iyiydin. Ama az önce iyiydim. Nereden bilebilirsin ki?
<laughs> Hadi gidelim çocuklar. Ay. Ay tamam, hadi bari gidelim. Hmm. İyi misin? Aman boş ver be. Eh. <laughs> Al kafam. <laughs> Hmm, hiçbir şey anlamadım ama neyse. Merhaba arkadaşlar. Ben L P S P'den Kora. Aa, bu arada yanlış yerdeyim. Burada birisi sandalyesini unutmuş. Ben de bu hikayeyi biliyorum. Gerçekten bence Bonnie bunu yaparak çok iyi etti. Au. Bu sandalyeye hiçbir zaman oturamadım. Neyse buraya geçelim. Evet. Bence çok iyi etti. Eskiden çok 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 bencildi. Ama artık çok iyi birisi. Sen bana mı dedin bencil diye ha? Aa, yo yo senin ne kadar iyi olduğunu anlatıyordum. Aa, anladım. Hem siz daha gitmediniz mi? Ee, aslında gittik. O zaman nasıl oluyor bu? Ben geldim yine. Belki birazcık bencillik yaparım. Sen delirmişsin. Şaka yaptık be. Allah Allah. Bencil olmak değil. İyi olmak daha güzel. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.